Her halükarda ince düşünmek zorundayız eğer kabre gideceksek. Yok hep burada kalacaksak doktorlar bizi yaşatır zaten. Karnını ağrıdı mı doktora gidersin. Ama bir gün nekir münkerle karşılaşacak olan kendine dikkat etsin arkadaşlar. Bir gün hesabını soracak Allah Teala. Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. Siz Allah'la, ayetlerle, peygamberiyle mi eğleniyordunuz ya? Hatta ve hatta bir düğünde bir uyarı yaptım. Oradakilerin çok ağrına gitti. Şimdi düğünde hoca olarak beni ayet hadis konuşturacaklar. Benden önce skeç yaptılar. Ne demekse skeç işte. Çıktılar. Şal kapan 5 kuruş etmez birine uyduruk bir şeyler giydirdiler. Bir defa insanları eğlendirmek için Kanuni'nin Viyana'ya giderken giydiği kıyafetten, Osmanlı kıyafetinden bir şey giydiriyorlar adama. Palyaço olarak onu çıkarıyorlar. Yazıklar olsun. Benim ecdadımın Balkanlarda şurada burada cihat için giydiği elbiseyi senin düğününde eğlence malzemesi olarak giydiriyorlar palyaçolara. Bir de orada hata başlıyor. Ondan sonra çıktı adam, milleti güldürmek için damat adayını çağırdılar. İşte 3 çocuğun olsa ne yaparım? Ona dedirtmeye çalışıyor ki eve daha gelmem. 4 çocuğun olsa karıyı boşarım. Böyle bir şeyler söylüyorlar. Diyelim 5 çocuğun öldü. 6 çocuğun oldu, ne yaparsın? Damat orada daha önce anlaşmışlar. 6 çocuk mu diyor, bayılıyor damat. Yani öldüm gittim manasında. Tabii bana söz verdiler, çıktım. Bu kadar dalaleti gördüm. Ondan sonra bana da konuş diyorlar. Ben de çıktım. Önce düğün sahibine dedim ama ben hür bir adamım, Diyanet memuru değilim, çok rahat konuşurum dedim. Tabii hocam seni biz hususi çağırdık dediler. Tabii çıktım. Dedim ki kardeşler, düğününüzü karıştırmak istemezdim. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çoğalın, iftihar edeyim, ümmeti Muhammed büyüsün diyor. O biliyordu çünkü bir gün Amerika gelecek, ümmetin 6 milyon çocuğunu 3 senede yetim bırakacak, bari çok çocuk olsun, bunu biliyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmeti Muhammed'in çoğalmasıyla iftihar edecek. Siz ne hal lan bu? Oturmuşsunuz ümmet çoğalacak diye adamları ürkütüyorsunuz. Burada gençler var, kadınlar. Kadınlar zaten kiralanmış kafaları öbür tarafa 2 çocuktan fazla doğurunca intihar ediyorlar. Bir hocanın bulunduğu bir yerde, Kur'an'la başlamış bir düğün merasiminde siz oturuyorsunuz, çok çocuğu olanın ölmesi lazım mesajını veriyorsunuz. Bu da İslami düğün oluyor değil mi? Beni de şahit mi getirdiniz bu işe? Ben biraz daha konuşursam aleyhinize olur dedim, indim oradan. Tabi hemen Vahhabilik geldi peşinden. Vahhabi, Vahhabi, Vahhabi.
Bir yerde bir müftü efendi ile oturuyoruz. Müftü efendi dedi ki, hoca dedi seni televizyonda gördüm dedi. Sen dedi biraz Vahhabilik var değil mi sende dedi. Dedim ki hoca efendi dedim, ben de biraz Vahhabilik olsa Allah'a sığınırım. Ben İmam-ı Azam'ın kapısının paspasıyım. Mezhebim belli benim. Sen bende biraz laiklik yok desene dedim, göreyim seni. Hadi bakalım. De ki bana bende laiklik yok biraz. Kimseye de söylemeyeceğiz. Telefonlar da kapalı. Şakasını söyle bu sözün dedim. Laiklik küfür, Vahhabilik küfür değil. Sapık bir fırka. Ümmetin başına bela olmuş, Osmanlı'yı kahretmiş bir fırka. Ama la ilahe illallah diyen adamlar. Sen yüksek sesle la ilahe illallah bile diyemezsin, tutuklanırsın dedim. 1000 tane Vahhabi olmak çeyrek laik olmaktan iyidir. Dikkat et hoca efendi dedim. Dedi hakikat bu Vahhabiler çok konuşuyor dedi. Konuşma bitti. Şimdi kardeşler, bu örnekleri niye veriyorum? Niye veriyorum? Yani meselemiz bizim şu bu noktasına takılıp kalma meselesi değil. Zannediyoruz ki şeytan sapıtmak istediği insanlara getiriyor bir putu, tapın buna diyor. Tapın bu putu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor veda hutbesinde? Artık puta tapınma ihtimaliniz yok diyor. Gitti, putlar gitti. Şeytana tapınmazsınız. Küçük zannettiğiniz şeylerle ayağınız kayacak buyuruyor. Kimse evine put getirmiyor. Put cebe banka kartı olarak giriyor. Cebe banka kartı olarak giriyor. Ondan sonra çıkıyor adam, diyor ki hocam dün biri çıktı diyor. Bugün medya dersi olsun dersimiz. Dedi ki şeytan taşlamaya gerek yok dedi diyor. Adam diyor hadis tefsir profesörüymüş diyor. Sonra dinledim, sinir küpü oldum diyor. Dedim onun kafasına fazla taş atmışlar, o onun için öyle dediği normal. Kabul. Sen ümmeti Muhammed'in 1400 senedir Resulullah'tan devraldığı bir ibadete hakaret edilen bir programı sonuna kadar nasıl izledin? Müslüman nasıl izledin bunu? Hiç mi Allah'tan utanmadın? Nasıl o televizyonu fırlatıp atmadın?